Toprak, birbirine az veya çok yapışma eğilimi gösteren çeşitli büyüklükteki parçacıklardan meydana gelir. Bu mineral parçacıklar ve bunların birbirine bağlanmasıyla oluşan kümeler toprak tanelerini oluşturur. Toprak tanelerinin kimyasal yapıları ve şekillerine bakılmaksızın sadece parçaların büyüklüklerine göre gruplandırılmasına toprak fraksiyonu denir. Aynı fraksiyonda yer alan toprak taneleri fiziksel özellikleri bakımından da benzerlik gösterir. Toprak taneleri kum, silt ve kil olmak üzere 3 temel fraksiyona ayrılır. Uluslararası ölçülerde kum fraksiyonu da kaba kum ve ince kum olmak üzere iki gruba ayrılır. Toprak fraksiyonlarının yüzde oranları toprağın fiziksel yapısını belirler. Toprağın fiziksel yapısını anlayabilmek için 3 temel fraksiyonun özelliklerini bilmek gerekir. Kum. Çapları 0,02 ila 2 mm arasında olan toprak taneleri kum olarak adlandırılır. Kum taneleri çıplak gözle görülebilir ve genel olarak kuvarstan oluşmuştur. Bu fraksiyonun nispeten büyük parçalardan meydana gelmiştir. Bu yüzden kil ve silte nazaran parçacıklarının yüzey alanı toplamı küçüktür. Yüzey alanı toplamlarının küçük oluşu nedeniyle kimyasal ve fiziksel aktiviteleri yüksek değildir. Kumun topraktaki esas fonksiyonu diğer maddeler arasında iskelet vazifesi görmesidir. Kum, toprak taneleri arasındaki boşlukları çoğaltır ve dolayısıyla toprakta hava ve suyun hareketini kolaylaştırır. Silt, mil. Çapları 0,002 ile 0,02 mm arasında olan toprak taneleri mil veya silt olarak adlandırılır. Siltin kaba parçacıkları kuma benzer. Yüzey toplamı azdır. Kimyasal ve fiziksel aktiviteleri yüksek değildir. İnce silt tanecikleri ise yüzey genişliğinin sebebiyle az da olsa kimyasal aktiflik gösterebilir. Silt parçacıklarının birbirleriyle veya diğer parçacıklarla yapışması zayıf olduğundan toprak tekstürünün oluşumuna etkisi azdır. Kil. Toprağın en ince kısmını killer oluşturmaktadır. Bu fraksiyon 0,002 mm'den daha küçük parçacıklardan oluştuğundan oldukça yüksek oranda yüzey alanına sahiptir. Bu yüzden katyon ve su tutma kapasiteleri oldukça yüksektir. Elastikiyet ve yapışkanlık özellikleri yüksektir. Yapı oluşumunda son derece önemlidir.
Kil taneleri toprak tanelerinin en küçük ancak kimyasal ve fiziksel yönden en aktif olanlarıdır. Birçok bitki besin maddelerine depo vazifesi görür ve toprağın kimyasal özelliklerini büyük ölçüde tayin eder. Parmaklarımızın arasında yapılan yoklama, arazide toprağın killi mi, kumlu mu veya milli mi olduğu hakkında bize kabaca bilgi verir. Bunun için bir miktar nemli toprak ele alınır, baş ve işaret parmakları arasında sürtülür. Eğer parmaklar arasında zımpara hissi bırakıyorsa kumlu, unsu ve kadifemsi bir his bırakıyorsa siltli, sakız hissi bırakıyor ise killi bir topraktır.